Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyfiniz yerindedir umarım. Bugün sizlerle beraber 3 tane eğitim yapacağız. Bu 3 tane eğitim ne olacak? İlk yapacağımız antrenman joystick olacak ve serilik kazandıracak bize. Piklerimiz, miklerimiz hızlanacak. İkinci yapacağımız antrenmanlarda scope açıkkenki eğimimizi güçlendireceğiz. Üçüncü yapacağımız antrenmanda ise scope açış antrenmanı yapacağız. Yani hedefe daha hızlı kilitlenmek için yapmamız gereken antrenmanlar olacak. Onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben yeni bir içerik üretmeyi düşünüyorum. Bu üreteceğim içerikte şöyle bir şey olacak. Siz bana videolar atacaksınız Instagram üzerinden. Zaten ben grup kanal kurdum Instagram'dan. Oraya videolarınızı atabilirsiniz. Oradaki videolarınızı alacağım. Bir YouTube videosu haline getireceğim. Herkes kendi videosunu paylaşabilir. Yorumlayacağım arkadaşlar. Yanlış yaptığınız, eksik yaptığınız, işte iyi oynadığınız yerler olabilir, kötü oynadığınız yerler olabilir. Hiç fark etmez. Sadece bana Instagram üzerinden video atmanız yeterli. Instagram hesabımı şurada sağa veya sola koyarım. Orada Morde'nin Mekanı diye zaten grup kanalı var. Oradan bana videoları atabilirsiniz. Biyografimde de yazıyor. Bu arada arkadaşlar ücretli eğitimlerim başladı biliyorsunuz. Bununla ilgili bilgi almak isteyenler de Instagram üzerinden bana ulaşım sağlayabilir. Şimdi arkadaşlar ilk antrenmanımıza gelelim. İlk antrenman ne işe yarayacak biliyor musunuz? Birincisi joystick hakimiyeti. İkincisi karakter hakimiyeti şu ince pikler için. Üçüncüsü de piklerimizi açacağız. Yani bu yapacağımız antrenman oyun içinde sizin her pozisyonda kullanabileceğiniz bir şey. Ufacık bir kayada, ne bileyim bir ağaçta, ne bileyim evin penceresinde, aklınıza gelebilecek her yerde bu hareketleri yapıyorsunuz çünkü. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan silahlarımızı aldık. Şu kayalara geleceksiniz. Şimdi bu kayalardaki mantık ne biliyorsunuz mu? Böyle kayalarda 3 farklı pik atacağız. 1, 2, 3. Bitirdik ya bunu. Bunu bir iki tekrar yapıyoruz burada. Ama ince ince. Acele etmeye gerek yok yani. Şu serilikte istemiyorum ben piklerinizi. Yani bak bu, ben bile böyle pikler atınca ellerim soğuk. Biraz daha ısınsam daha oturaklı gider ama beni bile probleme sokuyor bu mesafede. Şimdi arkadaşlar ne yapmanız lazım? Burada pik açarken dikkat etmeniz gereken 2-3 farklı şey var. Nedir bunlar? Birincisi dikiz açıp pik açmak. İkincisi scope'u açıp, yani pik açmaktan şöyle. Piki açtın, scope'u açtın. Bir de scope açtın, pik açtın. Bir de ikisini aynı anda yapmak var. Şimdi bunları nerede kullanacağız? Abi yani bunun hangisini önce açmak daha mantıklı olur? Duvar arkası bekliyorsun. Doğru muyum? Rakip koşuyor, sana karşı infosu yok. Önce piki aç, sonra scope'u aç. Rakip senin infonu biliyor. Hızlı bir pik atman lazım. Scope açıp pik at. Anladın?
Bak şu şekilde. Scope açıp peek at. Şimdi diyeceksin ki abi yolda koşan adama niye bunu yapmıyoruz? Mermi kaçırma olasılığımız daha düşük olduğu için. Üçüncü atacağımız şekil nedir? Direkt kendimizi göstererek yakın temasta şu mesafedeki oyunculara şu hareketi yapmak yerine direkt kendimizi çıkartıp gösterebiliriz. Onun haricinde öğrendiniz bunları, doğru muyum? Bir de gir çıkımız var burada. Her iki pikte bir sağ, bir sol, bir ortadan gir çık. Bunu yaptık. Şu şekilde düşüneceksiniz arkadaşlar burayı. Antrenmanı yaptın, diğer kutuya geçtin. Bu sefer bak yukarıdan pik yok. Rakipleri bu açıdan göremiyorum. İlla bu şekilde çıkmam lazım. Görüyor musunuz mu? Ya şimdi şunu da yapabilirsiniz. Aynı hesap. Scope açıp pik açmak. Ama mesela bak burada daha mantıklı oluyor. Görüyor musunuz mu? Bak burada daha mantıklı şu oluyor. Scope açıp pik açmak oluyor. Öyle gözüküyor. Ama aslında öyle değil. Önemli olan piki açtın, rakibi gördün, ateş ettin. Böyle düşünün. Bunu sürekli bir burada, bir burada ve burada yapmak üzere sürekli yapıyoruz arkadaşlar bunları. Şu geriye alabilirsiniz. Böyle ince ince çalışabilirsiniz buradan. Bak kayanın gerisindeyim kutunun. İnce ince çalışıyorum, görüyor musunuz mu? Bunu yapacaksınız burada. Bu antrenmanı bitirdik değil mi? Şimdi sırada ne var? Şu eğimimiz var ya, üçüncü yani scope açtıktan sonraki eğimimiz. Bunu güçlendireceğiz. Bunu nasıl güçlendireceğiz? Bakın. Burada bir tane zımbırtı var. Buna geliyorsunuz, eğitim diyorsunuz. Standart eğitim, özelleştir. Max'a çekin bunu. Hareket hızını fullleyin. Kaydettiğin, başlat deyin. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bir tur yapalım şurada hemen. Ama bakın arkadaşlar burada da dikkat etmemiz gereken rakibi vurmak. Scope'u hızlı açmak önemli değil. Yavaş açın, hızlı açın. Maksadımız hedef her seferinde vurmak. Her attığımız 2-3 mermiden bir iki tanesini tutması lazım. Yani boşa mermi kaçırmamamız lazım. Rakibi vuramasak daha iyi. Birçoktan demeç verelim. Ne olur dengesi şaşar. Öyle düşüneceksiniz. Mermi atmadan eğitim yapmak yok. Şu levhaları mermi tutturacaksınız. Bunu da bitirdik değil mi? Çok güzel. Burada eğimimiz ısınır zaten bayağı. Bunu bir 10-15 dakika yapın, köpek gibi cer cer yanar eğiminiz. Sonra geldiniz buraya. Göbeğe gelin beyler, böyle orta alan, açık alan bir yere. Şimdi bu hedeflere sürekli skoplarla Red Dot, 4x, 3x yani hiç fark etmez. Bu şekilde sprey atacaksınız. Bir sağa bir sola. Şimdi bu ne işe yarayacak? Şurada bir rakip var. Ben böyle koşuyorum joystick'imle. Adamı gördüm, döndüm. Bitti. Şu pencerede bir rakip var. Koşuyorum joystick'imle, gördüm, döndüm, bitti. Arkamı döneceğim, en baştaki levhayı sıkacağım. Bitti. Arkamı döneceğim, ikinci levhayı sıkacağım. Bitti. Ya şimdi şöyle bir durum düşünün bunu. Gözünüzün döndüğü anda rakip mesela scope'a bakmamanız lazım refleks atarken. Şimdi biz diğer antrenmanlar ne dedim? Gözümüz scope'tan ayrılmayacak arkadaşlar. Evet ama ani döndüm arkamı. Şimdi benim önce direkt hedefe kilitlenmem lazım değil mi? Ben scope'u kilitleyip hedefe scope açarsam vuramam.
Zorlaştırırım işimi. Kendim zaman kaybedersin. Arkanı döndün, rakibi gördün. Hem cross'umu çeviriyorum hem scope'umu açıyorum. İkisi bir anda. Bak gördüm, çevirdim. Bak aşağı bakıyorum. Cross'um açılıyor. Bak buraya bakıyorum. Yere bakıyorum değil mi? Bak şimdi. Bir şekilde yine orayı açıyorum. Hani hissetmeniz lazım bunu. Az buçuk. Bunu da antrenman yaparak öğrenirsiniz. Bir anda olacak bir iş değil. Hissederek oynayın. Bu antrenmanı da yapıyorsunuz düzenli olarak. İlk başta bakmayın, bu kadar net açamazsınız belki skopları. Ama var ya, alıştıktan sonra da miko miko miko. Hiçbir şey olmaz. Önünüze gelene pat küt iki tane yerleştirir geçersiniz. Şimdi bu nacizane bilgilerden sonra arkadaşlar sizden benim ufak ricalarım olacak. Şu YouTube videolarına yorum atar mısınız? Kalp atar mısınız? Beğeni atar mısınız? Canımsınız. Bu arada hassasiyetleri açıklamaya yorumlara koyacağım. Yorumlardan hem beğenirseniz hem de bir yorum falan atarsınız o esnada. Hassasiyet veriyoruz yorum atmanız için. Öpüyorum sizi. Dikkat edin. Kendinize good bakın. Bir sonraki yarınki videoda görüşmek üzere.